Feriha, sen açıver kızım.
Ne aldın annemin kesesini? Söyleyeceğim seni.
Ay tamam bıraktım. Ya baba biz açmasak. Annem gelince açsa.
Ha, Ömer, şu bizim markete bir koşu ver oğlum. Oradan bana bir tıraş bıçağı, kendine de bir gofret al. Oldu mu? Hadi bakayım. Karıştırma anneni. Beter olur o şimdi. Hadi açıver.
Ne kadar eder ki bu?
O arabanın bir tek çelik jantı eder. Bir tek çelik jant. Annemin serveti bu işte.
Rezil utanmaz.
Yapma baba. Allah rızası için yapma. Başka iş bulurum, iki iş bulurum, üç iş bulurum. Çalışır gene öderim borcumu. Annemin altınlarına dokunma. Bir daha yüzünüze bakamam.
Elbet ödenecek bu borç. Ama sen anana babana bu vicdan borcunu nasıl ödeyeceksin ha? Nasıl ödeyeceksin bize?
Ay, geldin mi Mehmet? Neredeydin oğlum? Mehmet ne oldu? Rıza ne oldu?